Getirdi. Hatta İmam Maturidi var ya, e bizim itikat mezhebimizin imamı, e o o kadar taassubi davranıyor ki, diyor ki Şafii'nin fitnesi şeytanın fitnesinden büyüktür diyor. E oldu mu yahu?
Bunu bir hadis olarak da naklediyorlar hocam.
Yahu oldu mu? Ha, şey Bedaiü's Sanayı ben tercüme ederken ilk önce orada rastladım. Sulh bahsinde. Sonra birçok yerde baktım ki aynı şey vardı İmam Maturidi'nin. Şafii'nin fitnesi şeytanın fitnesinden büyük. Ya siz bizim imamımızsınız ya. Acı nasıl konuşulur? Bunu bize öğretin yani. Böyle mi konuşuluyor? İlla ki şeytandan aşağısı yok mu? Yani bir yanılmıştır de. Katılmıyorum işte adına. Büyük bir yanılgıdır de. İlla götürüp de şeytanın yanına oturtmanın ne alemi vardır yahu? Aa, bu imamlar bizi esir aldı. İslam dünyasını esir aldı. Ve bunların içtihatlarının dışına da çıkılmaz. Çıkarsa çıkarsa mezhepsizsin. E peki yahu götüremiyorum bu işte. Ha, ondan sonra şimdi